Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu viteste.
Asil Gaming takılırız sabaha kadar. Bombayı kur çabuk oğlum hadi süre dolmadan. İki eldir almıyorum yelek silah. Şimdi çektim AWP'yi beni hile sanacak. Atarım ace'i şaşırırsın hadi ikile. Asil Gaming işi bilirsen de bakcan keyfine. Keleşim sekmez spreyidir oğlum bak bizde. Flash'a atıp daldım fütursuzca 5 kişinin içine. 1.6 hala eski ruhu yaşatırız. Modumuz CSGO, hile varsa banlarız. Aramızda kolsuzlara yer yok aslanım. 4-3 elimdeyse rakip elek gibi yalanı. Server'a emek verir gece gündüz ardiyona. Şortu keserim sakın longu boşlama. Kurucu asil oyuncu YouTube'da Nirvana. Bıçak gel oğlum bana yapma tatava. Asil Gaming, Asil Gaming, Asil Gaming. Modumuz düşmez, keleşim sekmez. Smoke at sen, giriyorum önden. Asil Gaming, Asil Gaming, Asil Gaming, Asil Gaming. Modumuz düşmez, keleşim sekmez. Smoke at sen, giriyorum önden. Ya ya. Asil Gaming, Asil Gaming takılır sabaha kadar. Oğlum hadi süre dolmadan. İki eldir almıyorum yelek silah. Şimdi çektim AWP'yi beni hile sanacak. Atarım ace'i şaşırırsın hadi ikile. Asil Gaming işi bilirsen de bak keyfine. Keleşim sekmez spreyidir oğlum bak bizde. Flash'a atıp daldım fütursuzca 5 kişinin içine. 1.6 hala eski ruhu yaşatırız. Modumuz CSGO, hile varsa banlarız. Aramızda kolsuzlara yer yok aslanım. 4-3 elimdeyse rakip elek gibi yalanı. Server'a emek verir gece gündüz ardiyona. Şortu seriyken sakın longu boşlama. Kurucu asil oyuncu YouTube'da Nirvana. Bıçak gel oğlum bana yapma tatava. Asil Gaming, Asil Gaming, Asil Gaming. Modumuz düşmez, keleşim sekmez. Smoke at sen, gidiyorum önden. Asil Gaming.
Asil Gaming, Asil Gaming, Asil Gaming. Modumuz düşmez, düşmez. Smoke at sen, giriyorum önden ya ya.